Babalar zili aşağıdan çalar. Çocuklar yürekleri ağzında koşar kapıya. Gözlerindeki bulut yaslanır bir dağa. Babanın omzu gibi kardeş oyuncaklar. Ben bu amına koydumun yokuşunda kıçım terleye terleye seni yürüdüm. Akşam yalanlar otuz bir ekran. Alo Mahmut. Mahmut, bütün ecnebi filmlerin altyazısını sil. Hayatımız alttan alta kayıp dursun aşksız. Babalar zili bastıra bastıra çalar. Koptu kopacak bir damarı zor tutar kalbinde. Derelerin santrale esir olması gibidir akşamlar. Gürül gürül rüyaya dökülür esarete. Taşınır bellek nasıl taşısın o yükü? Babaların gigabyte'ı çocuktaki atoma eşit. Aşağıdan çalar zili bir el. Parmak izi silinmez ömür boyu. Hayat yamuk yumuk şekillenir. Photoshop çare etmez o bozuk fotoğrafa. Zır zır çalar kapıyı zır deli babalar. Dış kapıda mandal olup yığılırlar hasretin eşiğine.
Serra tus lindos ojikos, durme, durme con sabor. De la cuna salirás, a la escola tu entrarás. Y ahí, mi querido hijico, a mendarte ambezarás. Y ahí, mi querido hijico, a mendarte ambezarás.